Hastane alırım. Ya doktor
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Slendrina oynayacağız. Ama bazı kişiler yüzümü bilmiyordu. Bu seferlik yüzümü gösterdim size.
Şurada
Biz bu oyunu küfür etmeden bitireceğiz arkadaşlar.
tam şurada yani.
Şimdi ben bu oyunu eskiden çok bitirmiştim.
Evet, şu.
İstediğim oldu da.
Yapınca şuramda acı
İlk kitabımız bulduk. Arkamızı dönelim, şimdilik gelmez. Şöyle yan taraftan gidelim çünkü koca kafalı adam, kadın geliyor. Koca kafalı kadın.
Güzel söylediniz ama ben bunu yapmadan duramıyorum. Yani gerçekten
Oğlum arkamdan çıkıyor ya. Biraz
yapmayın, yapmayın. Tamam, o zaman buna bir ilaç yazabilir misiniz?
titredim.
İlaç Bir yazın, bir tane yazın.
Biraz titredim vallahi titredim.
En azından bana bir yapmayın ben. Lütfen.
Ses geldi. Ses kasma.
Evet, tamam. Ben sana bir ilaç
Şöyle kenardan kenardan devam edelim. Şimdi bu arkamızdan biraz kastı lan.
Okuyamıyorum. Ne yazıyor burada?
Bismillahirrahmanirrahim. İlk adımızla adım adım ikinci kitabı bulduk.
Ama bu bana çok ağır.
Şöyle. Şöyle gidelim. Burada olmayacak kesin çünkü belli yani. Diğer tarafta çıktıysa çıkmaz.
Teşekkür ederim.
Arkada Slendrina bulunduracak. Bulundurmadı. Şöyle. Burası kilitli, tamam. Ana ikinci kitabı bulduk. Oo bismillah. Bak o yüzden kenardan gidin diyor. Arkamızda çıkacak. Hop. Hop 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 hop. Oyunu
Yok,
2 saniye olmadan bitiririm abi.
onlar aslında. Ben tek başıma aldım.
Kimse bana böyle meydan okuyamaz. Meydan okuduğu kişileri haddini bildiririm.
Doktorum dedi.
Haddini bildiririm. Bakın görüyorsunuz, haddini bildiririm. Anahtar bulduk. Anahtar oğlum alsana. Bize boşuna. Üçüncü kitabı bulduk. Hızlı. Durmadan devam edelim. Bu kova düşecek mi? Bir tane kova. Aha, dördüncü kitabımı bulduk. Arkaya bakalım. Burayı açalım. Tam bir şey çıkmadı. Kafa daha çıkıyor buradan. Şimdi buradan çıkacağız.
Bunların mamasını verdim anne.
Arkamızda. Kesin arkamızda. Arkaya bakalım. Hop bak gördün. Böyle yapacaksınız. Böyle kolay. Biraz titreriz. Tabi onu da söyleyeyim. Hadi yakın saniye olmadan bitiriyorum ben bu. Ben adamlardan profesyonel şekilde oynadım. Bitirdim, bitiremedim. Bitirdim, bitirdim. Anahtarımızı açalım. Burada kadın var. Bu zaten kafamızı çevirdi. Korkmadık ha. Abim ben korkmam.
Evet anneciğim, yedi şimdi.
Arkadaşlar, eğer hiç korkmazsan kanalıma abone olacaksınız.
Tamam anne.
Kanalıma.
Gözde Hanım.
Alın size. Arkamda.
Yalan Gözde.
Yok, çıkmadı. Bu sefer çıkarsa onu tövbe.
Şundan bahsediyorum. Hadi her şeyi burayı hastane yaptın.
Küfür etmeyeceğim dedim. Neyse bu birinci oldu. Birinci yani.
Koskoca adamı iguana yaptın ya.
Diliyle sinek yuttu bu herif az önce.
Yok bir şey çıkmadı.
E yutası varmış onun da ne yapayım?
Oğlum bu şu kapıyı şey sandım lan.
Bu arada siz de çok güzelsiniz.
Buradan devam edelim.
Haftada bir reklam filminiz var.
Buradan mı gittik biz? Buradan mı geldik?
Komodo ejderini oynar mısınız?
Hop. Gel sen bir git abim. Git abim. Baya
Size yazıklar olsun. Size yazıklar olsun.
bize şey gösterir misin?
Madem sevmediysiniz, verin lan yiyin.
Kitap nerede olduğunu buraya bakmıştık. O yüzden buradan gideceğiz. Yine şöyle.
Demek bana yalan. Eyvallah, ben bunu fark ettim. Bu seviyeyi çizdiğimden çıkarmadı. Şimdi buraya büyük bir pasta getiriyorum. 6 kişilik. Herkes bundan yiyecek ve çıkar. Anlaşıldı mı?
Ya kumanda nerede lan?
Anlaşıldı mı dedim? Tamam mı?
Komando burada.
Seyredin mi baba?
Gözde
Seyredin mi bunu?
Ha? Gözde. Adı Gözde mi ya?
Görsün mü bu?
Ben sana da yalan der ha.
İnsan.
Adı Nisa.
Kızlara teyze diyorum.
Ya yazık ya. Yemin ediyorum yazıklar olsun ya. Ya kim bilir sen...
Ya tabii ki yalan söyledim. Ne yapayım yani? Paran cebinde kalsın diye ben çiçekçiye yalan söyledim. Ya sonra o araba parayı ya. Yani tabii kusura bakma da ben hayatımı devam ettirmek için yalan söylemek zorundayım.
Evet buraya gidelim.
Gece işten çıkıyorum, karanlık, korkuyorum, sabah yapıyormuşum gibi yapıyorum, yalan söylüyorum.
Çıkmaz yola çıkacak.
Yeni bir iş ortamına giriyorum, tanıyorum, müzik yapıyorum, yalan söylüyorum.
Evet.
Kusura bakma da ben hayatımı devam ettirebilmek için yalan söylüyorum.
Biraz titriyorum o kadar arkadaşlar. Biraz titriyorum. Orada niye orada sesimi kapattım?
Sanki siz hiç böyle masum yalanlar söylemiyorsunuz.
Anırsın anırsın. Anır abicim.
Kanka.
Anır.
Yok.
Allah Allah Allah.
Yalan konuşma ya. Hemen anlaşıldı.
Allah abicim Allah.
Hemen anlaşıldı.
Kafa çıkacak kesin burada.
Ya
Aa bak belli.
kusura bakma ben yani yani bulamadım gibi.
Burada bir tane kitap kaldı. Bir tane kitap ver. Lan ver bize ya.
Ben seni anladım.
Bir tane kitap kaldı. Bir tane ya.
Beni affedebilecek misin?
Ya affederim, ben seni çok seviyorum.
Adam benim bir tane, sadece bir tane korkutabildi. Onu da şimdi diğer kapıya gidemiyoruz. Oralar kilitli. Bizim anahtar bulmamız lazım.
Ya çantanda geziyorsun çantanda. Tokadı bile yalan ya, şurasıyla vurdu.
Git özür dilerim.
Çıkmaz yol değil mi? Belliydi.
Ya sen orada ne aran? Kolu gözüküyor zaten abi.
Midye, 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 midye.
Bizi bir yere yönlendirir misin? Herhangi bir yer fark etmez. Bak burada kitap.
İstemeniz gerçekleşti.
Orada ama nasıl açacağız orayı? Orada anahtar lazım diyor. Anahtarı nereden bulacağız biz?
Girdiğiniz para geri verildi.
Anahtar sandım lan. Duvara anahtar sandım.
Girdiğiniz para geri verildi.
İlk kontrol edelim derken
Ah yabancı.
şu kameradan biraz uyuz oldum. Şöyle kapat, şöyle koyalım.
Parayı düzleştirin, kırışık para.
Oğlum
Kırışık money.
biraz dondu. Siz de fark etmişsinizdir.
Bu
Abi bana bir anahtar ver şükür lütfen bak. Dua edeceğim şükür, şükürler olsun oyunu bitireceğim ya.
düz.
Şurada bir anahtar vermedik kalmadı ya.
Kırışık money. Ben bunu nasıl anlatayım?
Anahtar ver bana.
Nasıl anlatayım? Tamam çekin hanımefendi, ben hallederim.
Diğer odalarda değil mi anahtar?
Şöyle düzleştireceğiz.
Odalar diğer anahtarlar.
Mis elimi alır.
Burası kilitli.
Heh.
Abi burayı niye kilitli?
Girdiğiniz para geri verildi.
Hayır.
Ya orada ya da diğer tarafta.
Yok ben dedim yok.
Orayı açmayacağız. Diğer tarafa
Dil yok bende. No me.
ödümü patlattım. Kardeş ödümü patlattım patlattım.
Ben ne yapayım ama yok ben dedim ya. Abi bir yardımcı ol ya.
Kardeş.
Bir yardımcı olsan abi parasını makine kabul etmiyor.
Ben yapamam.
Ne yapayım, sırtımda kalçıklayacağım mı taşıyayım Ne işin ya?
Ben hiç yapamam.
Oğlum her gün cıva yiyorum. Karımda midye dolaşıyor, cıva dolaşıyor. Sinirliyim ben. Bana bulaşma lan.
Kardeşler ben yapamam deyince yaparım.
Turist diyorum, turist böyle mi örnek olacak?
Siz yoruma yazın. Bütün oyunları yazın, korku oyunları ben bitiririm. Sizin için her geleni yaparım. Yaparım ben.
Burada kırışığı nasıl anlatalım ya? Bak düzleyecek.
Tekrar kontrol ediyorum, niye biliyor musun?
Bunu verecek.
Çünkü
Al şunu lan.
Slender'ı mi gördük? Ne oldu?
Girdiğiniz para geri verildi.
Niye gördük bilmiyorum.
Ödeme yok lan girdiğiniz para. Geri versin lan ağzımı kırmasın lan.
Orada anahtar yok. Burada anahtar olması lazım.
Turist sakin, makineye niye dalıyorsun ya? Dur, niye dalıyorsun?
Abi bize bir anahtar ver.
Dur bir sakin ol. Sakin ol, konuşturma.
Ha, o doğru, bu atacak işte.
Ya.
Tamam oğlum sen ne yapıyorsan sen bas.
Anahtar bulmamız. Sen oradan ya. Kapının önünde çıkmış.
Kendime kadar doldurdum çünkü akbili ondan basarım abi.
Şuraya. Oğlum buralarda kapı vardı lan. Değil mi? Kapı vardı buralarda.
Ben
Gitmemiş. Yok. Beni kardeşim bırakır mısın beni? Bak bırakmazsan ben peşine takılırım senin.
Ya bir de Çekil. Bir de yabancı.
Niye dondu? Oğlum elimden çektim, kendisi gitti bu sefer.
İki kelime. Yabancı. Yabancı hoş geldin.
Sonra durdu.
Ya. Al.
Buraları kontrol ettik. Buralarda bir sorun yok. Anahtar yok. Bir bok yok.
Yes.
Oh yeah!
Şimdi yapacağım şey şuraya. Buraya.
Ne yapıyorsun ya?
Öperim seni.
Ülke paramızı düşürüyorsun. Dur ya.
Dudak dudağa geldik ya.
Tamam ne yapayım ya? Anlamıyorum.
Yanlış örnek oldu. Sen şu parayı boz abi. Boz.
Bende 100 lira yok da.
Aa, şükürler olsun, bir anahtar rica ettik, onu da verdi.
100 lira bozunca ne yapacağım?
Makineye yüzde mi vereceğiz abi?
Hadi abi, şimdi geri döndüğümüz yerden geri döneceğiz.
Tamam, sakin ol, sakin, sakin.
Buradan gidelim. Yok buradan mı gidelim?
Heh. Teyze, teyze.
Yok şuradan gidelim.
Efendim yavrum.
Benim acilen gitmem lazım.
Kafa bozuldu benim.
Şu hanımefendiye bir yardımcı olsam makine akbili kabul etmiyor ya.
Oğlum ben hayatımda hiç akbil doldurmadım.
O tarafa çıkmaz, o şu tarafa çıkacak.
Nasıl yani?
O şu tarafa çıkacak.
97 yaşındayım ben.
Çünkü kafamda harita gibi bir yer var.
Gidip geliyorum. Kimse bana akbil.
Ya anırma ya.
Hayda ne Ya benim gitmem lazım.
Anırma ya.
Sen benim gitmem lazım.
Ağlıyor. Ağlayınca ben onun intikamını alıyorum.
Siz yüzme biliyor musunuz? Sen yüzme.
Böyle yapınca tamam. Bunu mu diyor.
Atla!
Kapıya vardık.
Yüzme!
İnşallah güncelleme
Sen anlatın. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
sizin yapacağınız işin tüküreyim abi. Sizin koyacağı yeri tüküreyim.
Silin lan bu kelime, silin.
Yok.
Silin. Şimdi sen Üsküdar, Beşiktaş, silin.
I was
<laughs> Şeye baktım ya.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun da küfürü biliyorsun ama.
Ha.
He?
What is man?
Ne yapacağız?
Ne bileyim ne yapacağız oğlum?
Yok olmuyor, benim gitmem lazım.
Aa, çekmeyin
Ne oluyor lan?
Oradan değil, buradan, buradan. Oğlum, oradan lan. Yüklemeniz gerçekleşti.
Bana bak, şu hanımefendiye bir yardımcı ol. Turist, şu para girmiyor, kabul etmiyor. Al şunu, benim gitmem lazım.
Orta Doğu bataklığında sıradan bir gün.
Ne alaka lan?
Of iskelede akbil rezaleti.
Ne diyorsun lan?
Ne lan tamam ben Yüzleştiriyoruz mu?
Bas şunu.
O da bu tarafa, her tarafı kontrol etti. Tek anahtar kalmış, onu da.
Verdiğiniz para geri verildi. Allah Allah. Şuradan. Verdiğiniz para geri verildi.
Nereden teleportlandık?
Şöyle. Lan para geri verildi diyorum, neyini anlamıyorum? Makine bozuk ya, makine bozuk.
Duvarın içine de teleportlanacak hiç.
Oğlum sen gençsin, makinelerden anlarsın.
He. Allah Allah ya, yapay zeka mıyım ben teyze ya? Yaşlar kapatılsın.
Oğlum istemedikleri benim yoluma gidiyorum.
Nereye?
Akbilimin götürdüğü yere ne de olsa bedava.
Yani şimdi siz 3 tane adamı beceremediniz yani.
Beceremedik. Yok işte, gitmem lazım acil.
Makine kabul etmiyor parayı, bozuk.
Makineden daha bozuk varsa o da moralim.
Oğlum sen niye hayatı turist atar gibi yaşıyorsun lan?
Aa ben Z kuşağıyım böyle yani, Allah Allah.
Gel gel, ben sana morali yükselteyim, video açayım sana gel.
Aa yok, ben veganım, ayrıca toksik besinlerden hoşlanmıyorum.
Senin toksikine başlarım lan. Ne toksik falan diyor oğlum.
Ya ne diyor ya, toksik işte yani, zehirli falan yani.
Oğlum sen canı bak sen yemek ya.
Allah Allah, ne yedir Allah Allah.
Ablaya yedireceğim. Yer misin abla bir tane? Bir tane bak, bir tane.
Zevkime dönüyorum ya.
Bana zehir olsa bir tane yedir, bana ne ya?
Ya
Zevki dönüyorum, zevki.
Bak 20 senedir burası benim kişisel arabada ağzını burnunu kırarım senin.
Kilit yapmasalarmış lan.
Bizi ya.
Hamile geldi.
Keşke kilit. Oyunun bir amacı kalmıyor.
Ha bak yazıyor orada.
Kesin orada kitap.
Yok mu ya?
Ama anahtarı nerede bulacağız?
Ya ben bağırdım mı Zeynep? Senin gözüne mi görünüyor benim ya?
Oğlum zzzz diye ses geliyor ya.
Just stop it.
Ulan rezil oluyorum ya.
Dur bağırdım mı? Sinirleniyorum.
Ben çok iyi anladım. Yabancı kadın köpek çekin.
Çıkmaza vurduk.
Ay.
Tamam, burada bir bok yok. Burayı kapatabiliyor muyum? Bak o kolu gördüm daha önce. Kolu orada teleportlanmış. Adam oraya teleportlanmış.
Benim anamın düzgün konuşun.
Belki çakal var.
Ya senin annenle ne alakası var?
Orta parmağı gördü ya. Sonra.
Ben seni anlarım. Nasıl konuşurum lan? Bana ne? Ne diyorsun ya?
Oğlum anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtar nerede? Şu piç anahtar nerede?
Sakin olun ya. Şunu bana anlattı, sanki bana anlattı.
Oğlum piç anahtar.
Ya Allah Allah. Amca
Nerede? Piç anahtar. Piç anahtar nerede?
Bir turist parasını kabul etmiyor makine.
O piç anahtar nerede lan?
Burada zor durumda kaldılar.
Şuraya gittik mi biz?
Makine cüzdan verdi.
Ah, makinalar bizi rezil ettiler bizi. Bizi herkese rezil
Evet, herkes rezil ettiler.
Bizi birbirimize düşürüyor. Akıl edin.
Beni de rezil ettiler, onları da rezil ettiler. Zaten gelseydi o şöyle yapacaktı. Şöyle yapacaktım, şöyle şöyle.
Amca dur.
Gelse de öyle yapacaktım zaten.
Sakin ol ya. Amca dur, sakin ol.
Gelmedi.
Amca. Amca. Tamam amca dur, sakin ol. Ne oldu ya?
Ya bu makineler ya olacak iş mi ya? Kendini çekecek ya. Ülkemize gidiyor ya. Allah Allah.
Gördün bunu, gördün işte. Sana sapladım.
Ya ne düşmüyor ya? Baksana şimdi burada hayvan gibi sakin ya.
Oğlum burada da yok. Ne yapacağız biz? Bu anahtarı nasıl bulacağız? Yoruma yazar mısınız lütfen?
Şu ergene bak ya. Dış bir hayır yok.
Oğlum orada ne işi var? Oyun oraya nasıl?
Amca tamam be.
Oyun bizi bir boka çevir.
Tamam, sinirlenme, sakin ol, alt tarafı bir akbil meselesi bu.
Ah, ah bir mesele bak bak.
Çıkmaza varacak kesin.
Bak bak. Eskiden akbil mi vardı? Ha? Bilet kaldı bilet.
Yarım saat oldu bitiremedim.
Biz buna ihtiyaç duymaz idik.
Şu anahtar yüzünden.
Cebimizden binerdik otobüse.
Hep bu anahtar yüzünden çıkıyor ya.
O metal O sırada otobüs şoförüyle göz göze tutuşup acaba bize kızacak mı bir şey mi diyecek diye elimi dayağı.
Burada mıydı ya? Şu kilitli yer.
Ama akbil çıktı, bu makineler çıktı, bütün bu düzen bozuldu.
Anahtarı nereye koydunuz? Lütfen bana yoruma yazabilir misiniz? Aa, oğlum kapı.
Amca nasıl kafa açtıysa kız Türkçeyi çözdü.
Kızım,
Bir yorum yazın ya. Çıldıracağım ya.
Amcacığım Türk'üm ben, Türk'üm ya.
Canlı yayın ne diyeyim? Canlı yayın açmak için 20 abone olmam lazım.
Amcacığım bu sorgun oluyor.
23 mü 25 mi abone olmam lazım.
Yani burada sosyal deney
Lütfen kanalıma abone olun. Like atmayın. Like atana lütfen
nasıl bir şey ya?
O her deney mi?
ciddiyim.
O başlattı ama o başlattı.
Sevinirim.
Bir dakika. Benimle ne alakası var ya?
Mutluluk yaşarım hatta.
Amcan sana doğru sesini yükseltti, seni yükseltti.
Sizin için bir sürü video atıyorum.
Hayır ya ben sınavlardan dolayı kafam bozuk biraz, kusura bakma.
Tamam kardeşim yani olabilir de bu kadar yüksek perdeden tartışmak zorunda
Bir sürü. O kadar emek boşa mı gidiyor yani?
Ben seni dış mihrak sandıydım ama sen iç mihrakmışsın.
O kadar emeği boşa götürmeyin la, hepiniz benim şeylerimi beğenin, ben de sizin ne varsa.
Çok özür dilerim.
Siz link her zaman korku videosu hani şimdi korku abi sen bunu oynar mısın, bunu oynar mısın, onu söyle, ben oynarım.
Kızı dinle. Saygıyla, sevgiyle, birbirinize sarılın. Tamam mı? Sosyal deney falan duruyor mu kızım? Bunları
Ya
Zevkiyle oynarım.
böyle.
Bak ara sıra bir kez korktum, sonrasını korkmuyorum.
Kendi telaşımızda biraz sinirlendik.
Ama ben anlamıştım.
Bazıları da kasıyor.
Yani sosyal deney olduğunu anlamıştım.
Kasmayın.
Gerçekten sosyal deney olur mu bu kadar ya?
Ama yine de ben pes etmem.
Yok ben de sosyal deney oldum. Aslında pilavcıyım da ben. Pilavın üstüne gider diye midye demiyordum. <laughs> Evet evet.
O zaman ben de itiraf edeyim. Ben de sosyal deneyciyim, mavi değilim.
Arkadaşlar pazartesi günü kar yağacakmış, onu söyleyeyim size. Arkama döneyim.
O zaman ben de itiraf edeyim.
Şöyle
Ben de evli değildim, 65 yaşındayım, genç deneyi yaptım.
çakacağım tokadı.
Bu ne ya?
Ram burası.
Hepiniz
Lan biz buraya girdik ya.
Lan yazıklar olsun size be.
Bak yine çıldırmak istiyorum.
Hepinize inandım be.
Oğlum labirent çok insan acayip sinir ediyor.
Lan bu deneyi
Arkadaşlar labirentten siniri olan like atsın kanalıma. Niye kasmaya başladı bu? Telefon ısınmaya başladı ciddiyim.
Makine deneyi, ameliyat.
Çekilir misin kardeşim?
Ya öyle zanneden makinesi ya.
Çekilmezse sikecektim, sikecektim, sikip atacaktım.
Yok ya insan sen ne makinesi ya saçmalama.
Böyle insan mı olur ya?
Ya
Hadi be. Ben öptüm ben dudak dudak yedim. Dudak dudak.
Gel şurada 2 dakika soluklanalım, çok yoruldum ya.
Sen bir de bana sor ya.
Şurada değil miydi?
Ayaklarımda derman kalmadı oğlum. Ne zor işmiş ya. Atla, zıpla, koş, tutukla.
Ya.
Ne sandın oğlum? Figüranız biz. Bize masa başı rol verirler mi?
Senin lafın var mı figürün?
Yok.
Senin? Benim de yok. Ama başroldeki çocuk bana dedi. Siz arkadan dolanın dedi. Ön tarafta konuşanlar.
Sana bir şey mi? Delirci çok var. Valla.
Telefon yandı. Bataryası şişmez inşallah.
Ya merak etme, benim en azından yüzüm göründü. Ben böyle mimiklerimi vermeye çalıştım.
Patlamaz yani.
Ben de yapımcılardan Kanka ben seni sahnede izledim, seni arkadan çektiler.
Patlamaz da bozulur. Bozulur.
Ya. Olsun, belki merak ederler bu kimin kafası diye.
Bozulur. Sinek bir siktir.
Ben çok merak ediyorum sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Arkadaşın alnına bak, figüranız biz, bizim kıyafetimiz yok.
Buradan bir ara sıra şeye bakıyorum.
Ya bu kıyafetlerimizi kostüm sanıp bizi kostümüyle kandırma kadar.
Televizyon keyfime getiriyor. Hem keyif yapıyorum hem de arkamızda
Merak etme, ben yapımcıyla konuşacağım. Lan sen yapımcıyı neyin gözünde konuşacaksın? Seni muhatap mı olur o?
dayılmış. O demiş. Demek
Olmaz ya, benim bir hayalim var.
duvara oraya giriyormuş yani.
Çok ünlü bir oyuncu olmak.
Duvara sıkıyor.
Herkes beni böyle ayakta alkışlayacak. Üstünü başını parçalayanlar olacak.
Ya abim çıkmaza götürme bizi.
Zeki. Vallahi ben senin dostluğun
Ne oluyor ya, kapı mı gitti? Kapı mı ışınlandı? Ne oldu? Kapı mı silindi?
Geldim.
Taksim'e, İstanbul'da.
Evet. Bence senin en çok yaptığın işte.
Arkadaşlar kafayı yemek üzereyim. %100 kafayı yiyeceğim.
Ne oğlum ya, her yer taksi.
Oğlum öyle bir şey değil o.
Taksit.
Bu bir illüzyon. Var gibiler aslında ama yoklar.
Nasıl ya? Aa bak bir tane daha geliyor.
Ya el etme adam, ayıp olacak.
Ya nasıl ya, nasıl ya? Biz geldiğimiz yere
Oha durdu lan.
diye tam 3 kapıyı tamamı ikiden birisi ya abi.
Abicim merhabalar. Şöyle buyurun.
İkisinden birisi.
Sen yanlış anladın kardeş. Biz polis değiliz, figüranız. Bunlar da kostüm.
Burada değil.
Ne
Buraya girsek zaten çıkmaza varıyor bura. Tamam iki yere anladık. Bura nereye çıkıyor abi?
Ne ya, durmuşsun işte ya. Beşiktaş'a gideceğiz. Taksi değil misin? Alsana. Yok, karşıya geçelim. Beşiktaş bu yakada zaten. O zaman değişim saati.
Tamam bu da oraya çıkıyor.
Bir yerde
İki yol ayırması.
biz yanlışla Arap müşterileri alıyoruz.
Tam bu arka değil o zaman. Burası demek ki ya.
Hepsini sen diyor.
Burası.
Onlar benim çantam.
Şimdi biz diğer tarafa gitsek o da çıkmaz var.
O yapmayın.
Tamam.
Tripli taksiciymiş ya.
Burada da çık. Burası zaten kafam harita çizmeye başladım.
Oğlum niye doğru söylüyorsun ya? Yalan mı söyleseydim ona?
Oğlum oyunculuk o.
Ya başlayacağım senin oyunculuğuna ha.
Bak oyunculuğuma laf getirme. Ben yapamıyor muyum başrolü yaptığını?
Yapamazsın.
Yaparım lan.
Yap lan.
Yapıyorum.
Bura mıydı? Ya şükür ya. Şükür abi.
Nerede Çıkar çıkar hepsini çıkar.
Kitabı bitirdik.
Çıkar lan.
Çıkarmaya devam et. Hemen ellerini dizlerinin üstüne koy, başının üstüne çök.
Tamam, buraya da gittik bir zaten.
Secde lan o.
Ya sikerim.
Bastır lan. Hemen ellerini başının üstüne koy, dizlerinin üstüne çök.
Biraz korkmaya başladım. Birazcık. Kanka buradan kurtulmak istiyorum. Şu videoyu durdurmak istiyorum.
Alsana lan adamı.
Video bitirmek istiyorum.
Adam düşmüşler. Gel kardeş gel. Nerede lan o? Nerede lan o?
Çubrakabra ananı siker.
Benim dükkanımı soyan, kuyumcuyu soyan şerefsiz burada.
Sen çok soyulmuş gibi değilsin ama şu an.
Ya ben memur bey adamları üstüme aldım çıktım.
Çubakabra ananı sikerim.
Ama memur bey Allah size razı olsun. Hemen yakalamışsınız ya.
Çubakabra nerede kapı?
Polisi! Helal olsun be!
Ya Çubakabra nerede kapı? Kapı nerede? Kapı?
Değil ama sana canın sağ olsun kardeşim.
Kapıyı da mı yok?
Yanlış anladınız. Ben aslında
Kapıyı bulamadık. Şimdi çıkış kapısını bulamıyoruz. Ne kadar tuhaf.
Sen polis mi oldun?
ben şey...
Ya biz annemle iddiaya girdik. Ben işsiz kalır dedim, annem evsiz.
Beyinsiz kaldım. Valla beynim az senin siker.
Ben de görüyorum böyle aslan gibi yiğit.
Ben arkadan veririm.
Polisi delikanlı.
Veririm arkadan.
Aslan gibiyim değil mi? Yat yere! Kelepçen de var. Kelepçeliyim de görsün.
Aa, şükürler olsun. Çıkışa vardık. Şükürler olsun.
Ben atılarım alayım.
Şükürler olsun. Çıkışı buldum. Şükürler olsun. Çıkışı buldum. Ya Allah. Bismillah.
Her şeyin gözaltına alıyorsunuz yani.
Al bunu görüyor musun? Bunu götüne sok. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Ne bu?
TC kimlik numaram. GBT'me bakarsın.
Ya. Allah'ım çok iyiydi ya.
Reklam ne alaka kardeşim? Reklam ne alaka?
Ya ne yapıyorsun?
Reklam ne alaka?
Kıza hava atacağım diye adamı kelepçeledik ya. Hırsızlık yaptık, harbi de yaptık.
Virüs mü gidiyor? Bir virüs taraması yapalım.
Ya biz polis değiliz ki. Doğru. Gidelim karakola teslim edelim. Ya sen kafayı mı yedin?
Ya oğlum.
Ne diyeceğiz insanlara? Siz iş yapamazsınız, işsizlerinden çalıp gideceğiz.
Arkadaşlar telefon kafayı yemek üzere.
Yalan alırlar bizi. Doğru. Kimse görmeden çalsak mı? Kuş mu lan bu? Ya belki kötü bir niyeti yoktur. Tabii canım ya. Bunları çalıp camiye yaptıracaktı, biz bozduk. Bence ne yapalım biliyor musun? Çapraz sorgu yapalım. Ben iyi polis olayım, sen kötü polis ol, işin aslını öğrenelim.
Pil cihaz bakımı.
İyi, en azından aslını öğrenelim ama bunu yapalım.
Pil cihaz bakım.
Geç, geç, al, gel. Gel.
Bu sorun yok ki. Hafızaya bir denetleyelim.
Tamam abi.
Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar daha çok korku videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun.
Kırptın mı abi sana? Polis abi kırptı mı sana? Sevin şunu.
Like atın. Like atarsanız çok sevinirim.
Hep senin yüzünden yiyorsun bunları.
Bununla size bir sürü şey Ciddiyim arkadaşlar.
Ya bugün senin eve geldiğimiz mi var?
Bu ara var ya, sizin için elinizden geleni yapacağım ben.
Soygun mu yaparım?
Bunu size söyleyeyim. Bütün videoları izleyenler için canlı yayın yapabilmek için 20 aboneye tam gelmek istiyorum.
Arada bir dolandırıcılık da yapıyorum.
İnsanın bir canı çekiyor.
Bunun da içinde kutlayacağım arkadaşlar.
He, senin paraya ihtiyacın var yani.
Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Yoksa hasta olan